Merhaba canlarım benim. Şimdi mutfakta hazırladım. Nebahat ablanı şeye getirecek, salona getirecek kahvaltımı. Nebahat bacınız böyle hazırladı. Ben masanın üstüne götüreceğim. Şimdi bunlar da peynirli. Şöyle kapağını şey yapayım ki size görünsün diye. Şurada doktorumuz. İşte salatalık. Bunlar iyi oluyor. Seher bana aldıydı. Canlarım benim. Beraber gelin de yiyelim, kurban olayım. Canlarım benim. Bacı kardeşlerim. Şöyle size görünsün. Ben gidip su da getireyim.
Canlarım benim. Kusura <laughs> bakmayın, Nebahat ablan sizi beklettirdi. Kendime çay doldurayım. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Demin mutfakta hazırladım. Ee, dedim burada da bir kısa video size sırf şey sofraya kurarken size ha şey diyeyim, göstereyim. Canlarım benim, ne yaptınız, ne ettiniz bacı kardeşlerim? Nebahat ablanın hayatı bu. Canlarım benim, buyurun gelin de içelim. Ekmek yiyelim. Şekerimi de atayım. Böyle işte kurban, torunlar olsaydı iyi olurdu. Onlar da şu an İstanbul'da, babası götürdü iki üç gün seyir çocuklarına gezip gelecekler. Dün video falan atmışlar, onu izledim. Bugün çok neşeliyim torunlarım. Size de, siz burada izliyorsanız benim Emine, Hazar, Seher, Murat, size de hayırlı sabahlar olsun, hayırlı kahvaltılar olsun. Gelin beraber kahvaltı edelim. Canlarım benim, siz yoksunuz. Evin içi bomboş, canlarım benim. Allah'a emanet olun. Ee, sayın sevgili takipçilerim, canlarım, siz ne yaptınız, siz ne ettiniz? Benim evime hoş geldiniz, kanalıma hoş geldiniz. Nebahat ablanızı izleyin bakalım. Canlarım benim. Ben biberi severim, yoğurt ne falan. Yoğurdu da şöyle üstüne dökeyim, ben seviyorum. Ben yoğurt olmasa Nebahat bacınız e, sofraya oturmaz. Her zaman benim yoğurdum. Samursak yapacaktım, üstüne dökecektim de sabah <laughs> sabah dedim çünkü takipçilerim der Ayşe sabah sabah samursak ayıp olur. Ben e, seviyorum. Samursak, soğan, hani öyle soğanı nasıl diyeyim, öyle sevmem de yemeğin içinde falan Nebahat bacını sever.
Dolmanın içinde de bizim çocuklar olsun. Bizim ailece içini yiyorlar. Dişini bırakıyorlar. Yine Nebahat ablanıza kalıyor. Nebahat ablam onu yiyor. Onu da yediğim zaman kilo alıyorum işte. Sabah yine limonlu su içtim. Hani yiyeceğim de az yiyeceğim ama köyde de ekmeğimi unutmuşum. Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin. Canlarım benim. Nebahat ablam videoyu kapatsın. Bizlere afiyet olsun. Kusura bakmayın canlarım benim. Hmm, yapılacak bir şey yok. Hayırlı günleriniz olsun, hayırlı haftalarınız olsun. Bacı kardeşlerim, bu kısa videom olsun. Sayın sevgili takipçilerim, bacı kardeşlerim, Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Namazın üstünde ablan size dua eder. Canlarım benim.